Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Bülent Orakoğlu, Sınırlarımıza nükleer bomba mı yerleştirecekler? Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi 10 Ağustos'tan bu yana Doğu Akdeniz'de donanma gemilerinin korumasında faaliyetlerini sürdürüyordu. Ancak Oruç Reis'in yeni Navtex ilan etmesine rağmen donanma gemileriyle birlikte Antalya'ya dönerek limana demir atması başta Yunanistan olmak üzere Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de geri adım attığına yönelik iddialara neden olmuştu. Doğu Akdeniz'de şımarık Yunan palikaryalarının gerilimi tırmandıran sayısız provokasyonlarına karşı Avrupa Birliği Parlamentosu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin açık bir şekilde haksız ve hukuksuz olarak Yunan tezlerini desteklemeleri manidar. Amerika'nın Yunanistan'la birlikte böylesine gergin bir ortamda Türklerin yaşadığı bir sınırda tatbikat girişimi Almanya'nın öncülüğünde Ankara ve Atina'yı masada buluşturma çabalarına vurulmuş bir darbe niteliğindedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede barış istemediğinin açık bir göstergesidir. Amerika'nın İncirlik'teki üssünü boşaltarak nükleer bombalarını Dedeağaç, Ege'de bir ada veya Güney Kıbrıs'a taşıma ihtimali Yunan medyasınca iddia edilmişti. Amerika'nın bir taraftan Türkiye ve Yunanistan'a gerilimi düşürme çağrıları yaparken diğer taraftan bölge halklarının güvenliğini ve huzurunu tehdit eden hamlelere yöneldiğini görüyoruz. Tarafları diyaloğa teşvik etmek yerine diyalog ihtimalini zedeleyen hegemonik gücünü kullanan bir Batı ile karşı karşıyayız. Oruç Reis'in geri çekilmesi diplomasiye alan açmaya yönelik bir stratejidir. Oruç Reis gemisinin Antalya Limanı'na çekilmesi Türkiye açısından asla geri bir adım değildir. Olsa olsa stratejik bir taktik girişimidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada, eğer biz Oruç Reis'i çektiysek bunun bir anlamı var. Bu önemli bir yaklaşımdır. Diplomasiye imkan verelim. Yunanistan bu yaklaşımımızı olumlu karşılasın, bir adım atalım diye yaptık demişti. Türkiye'nin diplomatik çabalarına karşı Yunan tarafı tarihten gelen kalleşçe ve alçakça tavırlarına devam etmektedir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a küfür eden gazeteci kılıklı şerefsiz alçaklar. İşte Yunanistan budur. Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın desteğiyle Türkiye'ye kafa tutmaya çalışan gazeteci kılıklı şerefsizler ve alçaklar güruhu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hedef alırken kendi meşreplerini de ortaya koydular. Türkiye ve Yunanistan'ın NATO'nun devreye girmesiyle başlatılan görüşmeler devam ederken Yunanistan Cumhurbaşkanı'nın Meis'e giderek barış için savaşa hazırlıklı olmalısınız provokasyonu balık baştan kokar atasözünü hatırlattı. Emin olalım ki Yunanistan'da bu gazetenin ilk kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alması organize bir harekettir.
Bu manşetten Yunanistan'daki sözde üst düzey güruhun haberi olmaması mümkün değildir. Yunan Dışişleri Bakanlığı'nın konuyla ilgili açıklaması bizi tatmin etmez. Adalet Bakanı Gül'ün bir Yunan paçavrasının Sayın Cumhurbaşkanımızı alçakça hedef alan çirkin manşetleri kabul edilemez. Bir hukuk devletinde bu apaçık suçtur. Yunan makamları bu terbiyesizliğe ve suça ortak olmamalı. Hukukun gereğini acilen yapmalıdır. Açıklaması önemlidir. Zira Yunan makamlarının Türkiye'nin en üst düzey kişisine hedef alan bu psikolojik harp söyleminde aradan geçen zaman içinde suçluları bırakın cezalandırmayı kınamamışlardır. Bir özür bile dilenmemiştir. Artık yeter. Yunanistan'ın müzakere masasına oturma niyeti yok. Amerika ve Batı'nın bazı hegemonik devletlerini arkasına alarak Türkiye'ye kafa tutmalarının hesabı bu şımarık güruhtan bir an önce sorulmalıdır. Türkiye'nin devamlı barış ve diplomasiden söz etmesi karşısında Yunanistan'ın savaş söylemlerine artık yeter demeliyiz. Cihat Yaycı, Türkiye'nin Doğu Akdeniz konusunda hukuk nezdinde elinin güçlü olduğunu vurgulayarak savaş ve çatışma söylemleri üzerine Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni hatırlattı. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin 2. ve 6. maddesi var. Bu maddelere göre ticaret gemileri gündüz geçiş yapmak durumundalar. Kılavuzluk zorunlu kılınabilir. Geçişi Türkiye'nin göstereceği geçiş rotalarından yapmak durumunda kalırlar. Yunanistan'ın turizmden sonra ikinci büyük gelir kaynağı deniz taşımacılığıdır. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin birinci gelir kaynağı deniz taşımacılığı. Türk boğazlarından senede 45-50 bin gemi geçiyor. Bunların büyük çoğunluğu Yunan'la Rum bandrollü gemiler. Türkiye geçişleri yavaşlatabilir, bekletebilir. Kılavuz aldırmayı söyler, rotaları belirler. Boğazlar kapatılabilir. Türkiye kendini savaş tehdidi altında hissetmesi durumunda boğazlardan geçecek gemileri bekletebilir, geçişleri geciktirebilir. Her beklemenin ciddi ekonomik külfeti olduğunun altını çizen Yaycı, Avrupa Birliği 24-25 Eylül'deki toplantıdan sonra ekonomik yaptırım uygulamaya kalkarsa Türkiye de bunları masaya koymalıdır, dedi. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.